Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son 50 videoya like atmak. Çekilişimizde tam 100 kişiye 10 Robux, 10 kişiye 100 Robux ve 1 kişiye 1000 Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son 50 video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptığım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlar. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Jaack. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi abicim Pet Simulator X'te nasıl fazladan pet kuşanabileceğinizi ve hardcore modda nasıl hızlı bir şekilde gelişebileceğinizin taktiklerini vereceğim arkadaşlar. Gerçekten yeni dolu dolu bir video sizleri bekliyor arkadaşlar. Güzel güzel taktikler öğrenebileceğiniz, kendinizi oyunda çok daha fazla ileriye götürebileceğiniz, geliştirebileceğiniz taktikler göstereceğim. Ve nasıl fazladan pet takabileceğinizi göstereceğim abicim. En önemlisi de bence bu arkadaşlar. Biliyorsunuz ki normal default bir şekilde 4 tane takabiliyorsunuz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben hiçbir Robux vesaire harcamadan 5'e 5 takabiliyorum. Bunları nasıl yapabildiğimi göstereceğim arkadaşlar. Ve şu an sabahın 6.30 arkadaşlar. Ben 6.30'da video çekiyorum ve yanımda 2 adet takipçi Umut'la Cihan'a selam olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi onlar da yanımda duruyor. Videoya katılmak istediler. Ben de onları kırmadım. Görmüş olduğunuz gibi iki dostuma da buradan selamlar olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi onlar da videoya katılmak istedi. Ben de onları kırmadım arkadaşlar. Onlar da yanımda takılacak görmüş olduğunuz gibi şu an. Bu videoluk onlar da yanımda takılacak. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. <laughs> Abone like yazıyorlar. Çok sağ olun dostlar yazalım biz de şöyle. Hani sağ olun dostlar yazdım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ikisi de abone like diyor. Siz de yani bir zahmet arkadaşlar video sonuna kadar izleyip atlatmadan hızlandırmadan video sonuna kadar izleyip alt tarafta kanalıma abone olup bildirim çanını da tüm bir şekilde açıp yorum yapıp arkadaşlarınızla paylaşıp onlara da abone etmeyi, like atmayı, abone her şeyi yapın <laughs> arkadaşlar güzel bir şekilde. Çünkü gerçekten dop dolu ve güzel bir video olacak görmüş olduğunuz gibi abicim. Hardcore modda hem nasıl hızlı bir şekilde gelişebileceğinizi göstereceğim. Hem de arkadaşlar dediğim gibi fazladan pet takma taktikleri vesaire vereceğim. Yani dop dolu çok güzel bir video sizleri bekliyor. Görmüş olduğunuz gibi iki adet takipçimiz de yanımızda. Onlarla da birlikte artık ben nereye gidersem onlar da muhtemelen beni takip eder ve peşimden gelirler diye düşünüyorum açıkçası. Neyse görmüş olduğunuz gibi dediğim gibi onlara da tekrardan selamlar. Şimdi arkadaşlar diyelim ki 4 adet pet takabiliyorsunuz. Sizin bu kadar petiniz var görmüş olduğunuz gibi. Benim bu kadar petim var şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ve bu arada arkadaşlar sizlere gem yani elmas diamond kasma taktiği de göstereceğim güzel bir şekilde abicim. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Umut bize pet vermek istedi fakat gerçekten yani hiç gerek yok. Benim daha güçlü petlerim var görmüş olduğunuz gibi zaten 84K'lık, 64K'lık, 53K'lık. Bunları nasıl yaptığımı da göstereceğim sizlere. Yani nasıl kasıldı, bu neler, hangi yolları izledim, güzel bir şekilde 820 milyon elması da nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim abi. Gerçekten diyelim ki arkadaşlar çok gelişmediniz oyunda ve hardcore modu açmış bulunmaktasınız ama ve geminiz yok, gemi ihtiyacınız var. Çünkü gerçekten enchant yapmanız gerekiyor. Ha bakın arkadaşlar hem nasıl hızlı bir şekilde gelişebileceğinizi hem de nasıl elmas diamond kazanabileceğinizi güzel bir şekilde gösterelim abi. Şimdi diyelim ki arkadaşlar hardcore moda girdiniz. Güzel bir şekilde petlerinizi vesaire kastınız abi. Tamam mı? Şimdi kötü kötü petleriniz var. Yani kötünün iyisi diyelim. Çünkü gerçekten bu modda kasılmak çok zor açıkçası. Diyelim arkadaşlar mesela şimdi şöyle bir petiniz var diyelim arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Yani bize diyor ki bak burada Chest Breaker 1 diyor, Strength 1 diyor görmüş olduğunuz gibi. Biz bunları arkadaşlar Fantasy Coins yapmaya çalışacağız. Yani buradan enchant yapıp görmüş olduğunuz gibi bunu Fantasy Coins yapmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi mesela Diamond 3 diyor. Bunu arkadaşlar Fantasy Coins yaptığın zaman 4 veya 5 yaptığın zaman güzel bir şekilde abicim buradan Kırdığınız para fantasy coins arkadaşlar çok daha fazla geliyor. Mesela şimdi 50-60 kırıyoruz ya arkadaşlar. 50-60 veriyor görmüş olduğunuz gibi. Ama fantasy coins'imiz olsa, yani fantasy coins'imiz olan petimiz olsa arkadaşlar açıkçası çok daha fazla hızlı bir şekilde ve güzel bir şekilde daha fazla bir para kazanabiliyoruz açıkçası. Bu şekilde daha hızlı gelişebiliyorsunuz. Bu birinci taktiğimiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizlere nasıl elmas kasabileceğinizi ve sonra da nasıl fazladan pet takabileceğinizi göstereceğim güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar diyelim ki hardcore modu açtınız ve gelip buradan 50K'lık, 30K'lık, 25K'lık petler çıkardınız hardcore bir şekilde. Bakın arkadaşlar, hatta sizlerle birlikte gidelim. Bakın buradan diyelim ki arkadaşlar bir tane açtınız, bakalım bize ne verecek abi. Videonun içerisinde umarım güzel bir şey vereceğim de kötüsünü <laughs> verden kötüsü görmüş olduğunuz gibi. Mesela arkadaşlar bu pete gidiyorsunuz herhangi bir trade plazasında veya normal modda arkadaşlar, yani hardcore moda girmeden normal modda trade yapıyorsunuz insanlarla birlikte. <laughs> Umut da hala bir şeyler yazıyor, sağ olsun, teşekkür ediyorum ona da. Like atmayı falan unutmayın diyor. Tabii ki de siz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Normal modda arkadaşlar gidip birisiyle trade'e girip bu peti koyarsanız, mesela 12K'lık ya, bu peti koyarsanız karşılığında gem isteyerek veya güzel güzel normal oyunda petler isteyerek arkadaşlar gerçekten çok karlı çıkabilirsiniz. Yani gerçekten bu hardcore petlere inanılmaz şeyler teklif ediyorlar. Haberiniz olsun. Yani bu fırsatı kaçırmayın. Gelin burada kasılın birazcık, saatlerinizi, günlerinizi vesaire harcayın. Fakat gerçekten sonunda karlı çıkan siz olacaksınız. Umut'cum bir durur musunuz dostum? Bir şeyler anlatıyorum. Arkadaşlar dediğim gibi gerçekten ama gerçekten hardcore pet çıkararak böyle 25-30K'lık gidip bunları trade yaparak karşılığında çok ama çok güzel şeyler kazanabilirsiniz açıkçası, haberiniz olsun abicim. Hatta bir ufaktan bir yapalım arkadaşlar. Normal moda çok geçmek istemiyorum. Umut falan burada olduğu için, yani takipçilerimiz burada olduğu için, ama hiç sıkıntı yok abicim. Arkadaşlar ufak bir oyundan attı falan bir şeyler oldu. Neyse arkadaşlar Umut hala <laughs> yanımda duruyor. O da join oldu bana. Onu ekledim bu videoyu. Çok istedi çünkü çıkmak. Tamam dedi. Ben de kıramadım kendisine. Neyse arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi şu an normal moddayız ve ben bu kadar elması bu arada şu görmüş olduğunuz mesela 12K'lık hardcore pet karşılığında kazandım. Bazıları 100 M veriyor, gem veriyor. Mesela hani gerçekten şansınıza bazıları bilmediği için çok daha fazla veriyor. Bazıları çok daha az veriyor vesaire. Yani gerçekten ama gerçekten hiç belli olmuyor kimin ne vereceği. Mesela şunu bir arkadaşımıza bir gösterelim bakalım karşılığında ne verecek bize, neler teklif edecek. Gerçekten çok merak ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi Burak YSTR5 bize <laughs> çok saçma bir pet verdi. Kendisi oyuna yeni başlamış galiba. Neyse bunu cancel'ladık abicim. Gerçekten trade yaparak da trade plazasında da arkadaşlar ona da bir bakalım bence hızlı bir şekilde. Bir trading plazaya da gidelim, oraya da bir bakalım. Bakalım bize neler verebilecekler, yani nasıl şeyler verecek, ne yapacaklar, gerçekten çok merak ediyorum. Ve birazdan da arkadaşlar burada ben nasıl Robux vermeden 5 pet takabiliyorum, bunları da size kolay ve güzel bir şekilde göstereceğim şimdi. Şuradan bir trading plazaya gidelim abicim, güzel bir şekilde bakalım bize gerçekten hardcore petler karşılığında neler teklif edecekler. Bunu size göstermek istiyorum ne kadar karlı bir iş olduğunu. Gerçekten ama gerçekten hardcore petiniz varsa abicim güzel bir şekilde trade yaparak böyle hani çok gelişmemiş insanlar olarak arkadaşlar onlardan karşılığında gem de alabilirsiniz. Yani winnable bir şey arkadaşlar. Gerçekten çok kolay bir şekilde kâra geçebileceğiniz bir şeyler arkadaşlar. Şimdi biz girdik bir selamun aleyküm, millet de golden hücreleri biriktirmiş abicim, ordu olarak geziyor arkasında falan. Gerçekten <laughs> İnanılmaz abi. Neyse şimdi bakalım bize ne verecekler. Sonrasında da arkadaşlar sizlere muhtemelen hepinizin beklediği ve gelişiminizi %100 arttıracak bir şey göstereceğim. Yani nasıl pet slotunu arttırabileceğinizi, 4 adet değil de nasıl mesela 5 adet, 10 adet falan 18 adet pet takabileceğinizi güzel bir şekilde taktiğini göstereceğim. Gerçekten ama gerçekten bildiğiniz Robux'suz ve kolay bir şekilde nasıl yapabileceğinizi göstereceğim abicim. Hiç merak etmeyin abi. Hala bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyip abone olup like atmayı, yorum yapmayı arkadaşlarınız varsa onları da bir yaparsa gerçekten ama gerçekten çok sevinirim abicim. Ben bu arkadaşımız iptal etti abi. Bir dakika bulacağım. Bir tanesini bulacağım arkadaşlar. Sizlere neler verdiğini karşılığında göstereceğim. Adam Party Kit Rainbow'lamış ya dostum. <laughs> Gerçekten inanılmaz. Bakalım bir şeyler yazıyor. Bu gerçekten hiç fikrim yok arkadaşlar. Neyse. Görmüş olduğunuz gibi buralarda arkadaşlar trade yaparak vesaire gerçekten ama gerçekten kolay ve güzel bir şekilde gelişebilirsiniz. Haberiniz olsun abi. Şimdi güzel bir şekilde arkadaşlar nasıl fazladan pet takabileceğinizi göstereyim sizlere hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra hızlı bir şekilde shop'un oraya tekrardan dönüyoruz arkadaşlar güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar fazladan pet takmayı gösterdikten sonra da sizlere nasıl hardcore modda hızlı ve kolay bir şekilde coins ve fantasy coins vesaire kasabileceğinizi göstereceğim abi. Hiç sıkıntı etmeyin. Şimdi arkadaşlar buraya geliyorsunuz shop'un oraya ve bir dakika bir kastı bir şey oldu. Bir sağ iki bilgisayarcı oluyor abi. Buraya gelince neden kasıyor abi? Gerçekten inanılmaz. Burada bir takılıyor arkadaşlar şu anda. Gerçekten neden oldu hakkında en ufak bir fikrim yok ama her neyse. Şimdi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Pet Collection diye bir kısım var. Burada belki birçoğunuz biliyordur. Belki hiç kimse bilmiyordur. Gerçekten ben gene de bir göstermek istedim bu taktiği sizlere. Burada görmüş olduğunuz gibi egg'lerden çıkarmış olduğunuz petler burada mevcut abicim. Bakın arkadaşlar ben 165 tane pet bulmuşum. Yani pet açmışım görmüş olduğunuz gibi. Yani şuradaki petlerden arkadaşlar mesela şurada ne var abicim? Starter Eggs'ten açmışım, Forest Eggs'ten açmışım falan, Beach Eggs'ten açmışım. Buradan çıkarmış olduğunuz, görmüş olduğunuz petler arkadaşlar burada sayı olarak geçiyor arkadaşlar. Mesela şimdi buraya geliyorsunuz, 150 adet pet çıkardığınız zaman arkadaşlar 150 adet birbirinden farklı değişik egg çıkardığınız zaman arkadaşlar size artı bir slot veriyor. Yani artı bir görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4 ve 5. de normalde arkadaşlar Robux vermeden şu kadar takabiliyorken bu verdiğim taktikte arkadaşlar 150 birbirinden farklı pet bulduğunuz zaman, keşfettiğiniz zaman 5 adet pet takabiliyorsunuz abicim güzel ve kolay bir şekilde. Peki arkadaşlar şu görmüş olduğunuz gibi mesela normal starter egg'inden normalinden açtınız, sonra gittiniz golden'dan açtınız görmüş olduğunuz gibi ve sonra da arkadaşlar mesela farklı farklı her egg, bak mesela şöyle göster, bir dakika arkadaşlar bir trade'imi kapatayım, gerçekten inanılmaz millet trade atıp duruyor <laughs> arkadaşlar, bir sakin abi, video çekmeme izin verin açıkçası. Neyse şimdi görmüş olduğunuz gibi bakın arkadaşlar starter eggs kısmından mesela burada golden'ları falan da var. Burada görmüş olduğunuz gibi forest egg'te mesela coconut egg'i var, bilmem ne egg'i var. Bunların golden'ın normalinden açtıkça arkadaşlar buradan farklı farklı petler çıkardıkça bunları sayılıyor ve burada görmüş olduğunuz gibi 150'yi tamamladıktan sonra arkadaşlar 250 adet birbirinden farklı pet de bulursanız artı bir daha fazla takabiliyorsunuz. Yani 6 adet pet takabiliyorsunuz. Gerçekten ama gerçekten Robux vermeden yapabileceğiniz, kullanabileceğiniz efsane bir taktik gösterdim sizlere arkadaşlar. Gerçekten ve gerçekten bunları yapabilirsiniz abi. Siz de fazladan kolay ve güzel bir şekilde petler takabilirsiniz Robux vermeden. Yani bu işinize geleceğini düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere nasıl elmas kasabileceğinizi ve nasıl fazladan pet takabileceğinizi gösterdim abi. Şimdi gidelim ve hardcore modda nasıl kolay ve güzel bir şekilde coins vesaire kasabileceğinizi göstereyim abicim. Selamünaleyküm. Duo'yu geldikten sonra şimdi gidelim ve hardcore moda bir geçelim abicim güzel bir şekilde. Şimdi arkadaşlar buraya geldikten sonra fantezi dünyasına Işınlandım abi. Fantasy Shop'a direkten böyle bir selamun aleyküm çaktım. Şimdi geldim. Burada zaten size enchant yapmayı göstermiştim. Buradan enchant yapıp arkadaşlar ben bir kere daha deneyeyim şansım. Belki videonun şansına Fantasy Coins vesaire sizlere gösterebilirim güzel bir şekilde. Gene olmadı arkadaşlar. Burada bakın Fantasy Coins 1 diyor bu. Yani bunu 4'e 5'e kadar çıkarmaya çalışın. Şu görmüş olduğunuz bir işareti arkadaşlar. Onu 4'e 5'e kadar yapmaya çalışın güzel bir şekilde. Çok elmas istiyor ama sizlere zaten nasıl elmas kazanabileceğinizi de kolay ve güzel bir şekilde gösterdim abi. O yüzden sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar buradan gelip buradan settings'e gelip arkadaşlar pet sending diyor arkadaşlar. Bunu al değil de tekli yapın. Görmüş olduğunuz gibi mesela bir anda bakın arkadaşlar birisini şuna, birisini şuna, birisini şuna, birisini şuna, hepsini böyle teker teker ayrı ayrı gönderdiği zaman gerçekten ama gerçekten çok daha hızlı ve kolay bir şekilde kasılabiliyorsunuz. Daha fazla coins kasabiliyorsunuz. Haberiniz olsun abicim. Bu taktiği de uygulayarak arkadaşlar daha hızlı ve kolay bir şekilde gelişebilirsiniz hardcore modda. Dediğim gibi hardcore modda gelişmek demek arkadaşlar oyunda gelişmek demek. Çünkü dediğim gibi bu hardcore petler için trade'e inanılmaz güzel şeyler koyuyorlar. Haberiniz olsun. Gerçekten o trade'den çok güzel şeyler elde edebilirsiniz. Bakın mesela arkadaşlar ben nasıl kolay ve güzel bir şekilde nasıl gem elde ettiğimi sizlere gösterdim görmüş olduğunuz gibi abicim. Siz de bu şekilde arkadaşlar gem kazanıp enchant yapıp daha fazla hızlı hardcore modda gelişip trade'ler yapıp arkadaşlar güzel güzel şeyler kazanabilirsiniz. Haberiniz olsun abicim. Görmüş olduğunuz gibi. Neyse arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sizlere nasıl coins kasabileceğinizi, nasıl hızlı gelişebileceğinizi, nasıl diamond kasabileceğinizi ve nasıl fazladan pet takabileceğinizi gösterdim abicim. Bir videoda gerçekten daha neler olsun sizlere daha nasıl güzel taktikler verebilirim diye gerçekten sabahlara kadar düşünüyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Siz de bunun karşılığında arkadaşlar kanalıma abone olarak, yorum yaparak, like atarak destek olabilirsiniz ve bildirimleri tüm bir şekilde açmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar tekrardan da Umut ve Cihan arkadaşımıza selam olsun buradan. Dostlarıma selam olsun. Videoma çıktılar, renk attılar açıkçası. Teşekkürler onlara da. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Back to the past Samurai Jaack. Jack, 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 Jack. Watch out. Jack, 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 Samurai Jack. Jack, Jack, Jack.